82 milyon vatandaşımızın her birine bir aylık fitre bedeli olan 840 TL yardım yapılsın.
Saadet Partisi İl Başkanı Avukat Sinan Tekin, Genel Başkan Temel Karamollaoğlu'nun açıklamış olduğu projeye değindi. İl Başkanı Tekin, Ramazan münasebetiyle diyoruz ki 82 milyon vatandaşımızın her birine bir aylık fitre bedeli olan 840 TL yardım yapılsın. Ekonomik darboğaz içerisinde, sıkıntı içerisinde olan vatandaşlarımıza bir nebze olsun rahatlatacak bir yardım olmuş olur. Bu yardımın bütçeye toplam yükü 70 milyardır. Merkez Bankası Başkanı'nın değişikliği vesilesiyle ülkenin bütçesine eklenen ek yük 500 milyar liradır. Dolayısıyla 70 milyar lira vatandaşımıza verilebilecek gayet cüzi bir miktar olmuş oluyor dedi.
Tüm milletimizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Bu mübarek ay vesilesiyle Cenab-ı Allah'tan tüm milletimize huzur, mutluluk ve sağlık getirmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Geçtiğimiz hafta Saadet Partisi Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu Bey'in açıkladığı bir proje oldu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu Ramazan münasebetiyle diyoruz ki 82 milyon vatandaşımızın her birine bir aylık fitre bedeli olan 840 TL yardım yapılsın. Ekonomik darboğaz içerisinde, sıkıntı içerisinde, dert içerisinde olan vatandaşlarımıza bir nebze olsun rahatlatacak bir yardım olmuş olur. Bu yardımın toplam bütçeye yükü 70 milyar liradır. Şimdi yetkililer bize işte bu borç yüküne ekstra bir bütçe yükü oluşturmasın şeklinde bir eleştiride bulunabilirler. Ancak şunu biliyoruz ki bir Merkez Bankası Başkanı'nın değişikliği vesilesiyle ülkenin bütçesine eklenen ek yük 500 milyar liradır. Dolayısıyla 70 milyar lira vatandaşımıza verilebilecek gayet cüzi bir miktar olmuş oluyor.